Evet, uzun zamandan beri beklemiş olduğumuz motosikletimiz, scooter'ımız nihayet gelmiş. Sabah haber verdiler. Hemen sigortasını falan yaptırdık. Ee, şimdi ödemesini yapıp, satışını alıp daha sonra noterden ruhsatını çıkarıp, plakasını çıkarıp motosikleti teslim almaya gidiyoruz. Arkada Ekrem var. Sağ olsun destek verdi o da bana bugün. Ee, artçılı olarak şu an Yuki'ye doğru sürüyoruz. S R dört mü S R üç mü? Merakla bekliyordunuz siz de ve nihayet bir karar verdim ben de. Ee, benim için en uygun motosikletin o olduğuna karar vererek motosikletimi aldım. Ee, bakalım S R üç mü S R dört mü? Ne gelecek, neyle karşılaşacağız? Siz de merak edin biraz ilerleyen kısıma kadar. Tahminde bulunmak isteyenlere varsa yorumlara bekliyorum. Ya da neden hocam o değil bu, neden bu değil o gibi de bir konu açabilirsiniz. Hemen cevaplarım, hiç sıkıntı yok. Evet, Avrasya'ya doğru bir giriş yapalım bakalım. Yuki'de buluşuruz. Heyecanlıyım. üç yüz D S'i sattıktan sonra yine bir Voge'la birlikte şehir içi koşuşturmama devam edeceğim. Ama bu sefer scooter olacak. S R üç mü, S R dört mü? Kafaları kurcalayan soru. Merakla bekliyoruz. Bakalım.
Heyecan dorukta. İki tane motorumuz var. Bir tanesi S R üç, daha önce test ettiğim motor. Bir tanesi S R dört, daha önce ilk testini yaptığımız motosiklet. Ee, biliyorsunuz bunu beğenmiştik, çok beğenmiştik. Bunu da çok beğenmiştik. Ee, şehir içi kullanımım için böyle bir ihtiyacım vardı. üç yüz D S'i sattıktan sonra ne alayım ne alayım diye düşünüyordum. Ee, ve yine Voge'tan memnun kaldığım için Voge'ta karar kılmıştım. Birçok içeriğimde de sizlerle, yakın takipçilerim biliyorlar, sizlerle de bunların tamamını paylaşmıştım. Artık nihayetine geldik. Motorumuz hazır. Teslim alacağız. Ama hangisini teslim alacağız? Merak ediyor musunuz? Ee, S R dört mü? S R üç mü? Ne dersiniz? Evet, heyecan dorukta. Acaba S R dört mü yoksa S R üç mü? Siz hangisini almamı tercih ederdiniz? Onları da yorumlarda bekliyorum. Ve nihayet finale kalan yarışmacımız <laughs> değil tabii ki. Finale kalan motorumuzu açıklıyorum. S R dört mü? S R üç mü? Bu arada bu motorlar değil aldığım motorlar. Motorum şurada ve yavaş yavaş motorumuzun yanına Geçiyoruz ve tercihimiz beyaz bir S R üç oluyor. Yavaş yavaş motorumuzu sizlerle beraber açmaya başlayalım. Üzerindeki işte stickerlar falan, hani en zevkli tarafıdır ya o. Mesela şurada ne var abi? Şunu şöyle ben yavaş yavaş artık açıyorum. Voge yazımı, sticker'ını, koruma bandını çıkartıyorum. Şunu da alalım. Şöyle. Şurada kameramın önünde minik bir tane lensin önünde bir şey var. Onu da hemen, o da çıktı. Evet, gelelim buraya. Şimdi hemen şuradan motor hazır olduğu için şuradan ne yapalım? Burada da adımızı yazmışlar. Şöyle bir çıkaralım seleyi, bir görelim. Evet, harika. Süper. Şimdi tabii bazı ihtiyaçlarımız olacak motosikletle ilgili. Bu süreçleri de sizlerle paylaşacağım. İşte çanta almam gerekecek. Bir çanta ihtiyacımız var. Onun dışında bir sis farı düşünüyorum. Ee, belki şuraya bir deflektör düşünüyorum. Bunları yavaş yavaş tamamlayacağız. Tamamlandıktan sonra da sizlerle paylaşacağız. Ee, bu arada takip sistemi tabii ki olmazsa olmazımız. Turuncu takip sistemini ben yine kullanacağım ama bu motosiklette farklı olarak turuncu takip sisteminin yeni üretmiş olduğu, yeni piyasaya sürmüş olduğu kablosuz takip sisteminin uygulamasını yapacağım. O süreci de sizlerle paylaşacağım. Onun için takipte kalın diyorum. Ee, abi şöyle bakalım. Şurada anahtarlarımız var. Onu bir şeyle kesip almak gerekiyor. Anahtarsız çalıştırma vardı zaten. bir nokta iki kilometre, odometre bir kilometre. Şu şekilde görüyoruz. Ee, incele, ha şurada da bir şey varmış abi. Burayı da açayım. Şöyle. Bunu da aldım. Şuralara bakıyorum. Şöyle, şöyle. Evet, şurada S D kart yuvamız var. Onu takacağım. Çekime başlayacağız. Şu sele altına tekrar bir bakalım. Kullanım kitapçığı tarzında bir şey var. Şöyle hayırlı uğurlu olsun diyelim artık. Renk tercihim beyaz oldu. Ee, gerçekten güzel duruyormuş beyaz renk bu arada. Evet, bundan sonra bununla çok maceramız olacak. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın.
Ruhsatımızı da aldık. Şimdi ne kaldı abi? Yakıt alacağız benzinciye gidip. Onu da aldıktan sonra tabii şu an hiçbir şey ayarlı olmadığı için saati ve tarihi falan abuk subuk gösteriyor. Onu da aldıktan sonra yolda da biraz anlatırız size ne gibi projelerimiz var bu motosikletle ilgili ve tabii ki ileriye dönük memnun kalacak mıyız, kalmayacak mıyız? Uzun süreli kullanımla ilgili de detayları sizle paylaşacağım. Onun için hani abone olmayanlar varsa abone olup bildirim uyarılarını açsınlar bu noktada. Tabii videoyu da beğenmeyi unutmayın diyoruz. Valla test motorunda da böyleydi. Gerçekten çok smooth bir kullanımı var. Çok yumuşak bir kullanımı var. Yani dediğim gibi bir S R dört değil ama, e, S R dördü de aratmıyor aslında. Hani şu konforuyla. O yönden çok sevdim. Hani böyle nasıl söyleyeyim, Forza tarzı bir motosiklet, scooter diyebilirim konfor olarak.
Yani böyle basınca da gidiyor tabii. Öyle bir güzelliği var ama şu anda rodajlı olduğu için çok fazla basmayacağım. İlk defa bu videoyla rastladıysanız bu arada S R üçe incelemesi var dostlar kanalda. Onu mutlaka izleyin. Merak edenler izlesinler. Onun linkini de yine e, yukarı bırakırım. Ya da aşağıda açıklama bölümü hemen altında linki olur. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Detaylı incelemesi mevcut. Evet, şurada şimdi yakıtımızı alalım. İlk yakıtımızı alalım. Evet, yakıtımızı aldık dostlar. Saatimizi falan da ayarladık. Demin ayarlı değildi. Tarihimizi ayarladık. Ee, yirmi yedi derece gibi de sıcak bir gün bugün. Ama hava bat, e, güneş battıktan sonra muhtemelen yine soğuyacak her zaman olduğu gibi. E, lastik basınçları düşük gösteriyordu. Onları bastım ama şu an herhalde algılayamadım mı bilmiyorum. E, hala onlarla ilgili bir toparlama yapmadı. Ona bak bakacağız. Belki bir sıfırlaması falan vardır. Şimdi motorumuzda ilk yapılacak işler arasında neler var? Öncelikle arka çanta işini bir halledeceğiz. Çantayı, Yuki'nin çantasını sevdim ben. Yuki'nin satmış olduğu çantayı. Onu bekleyeceğim. Şu an ellerinde yokmuş. Muhtemelen onu takacağım. Belki kısa süreliğine geçici bir şey takabilirim. Onun dışında şuraya bir deflektör ayarlayabilirsem bir deflektör ayarlayacağım. Ee, bunda zaten elcik ısıtmamız vardı. Dolayısıyla elcik ısıtmaya gerek yok. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Ee, ufak ufak işte dediğim gibi turuncu motosiklet takip sistemini takacağım. Onun için yine bir size örnek olması açısından kullanım özellikleri falan paylaşırım bir içerikle. Yani artık motorun üzerinde olacak elimiz. Böyle bir paylaşım yapayım dedim. Bu yeni motor sevincimi sizlerle paylaşayım, sizlerle paylaşayım istedim. Umarım dediğim gibi bölümümüzü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve tabii ki kanalımıza bu videoyla rastladıysanız abone olup bildirim uçu uyarılarını açmayı unutmayın diyoruz. Her zaman dediğimiz gibi hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.